Altıncı tema sonu çalışmaları A. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. Dini bayramların en çok nesini seversiniz? Kimisi lezzetli baklavalarına, incecik sarmalarına, lokum gibi kavurmasına bayılır. Bazısı yıl boyu hasret kaldığı sevdikleriyle bir arada olacağı için sever dini bayramları. Milli bayramlarımız her sene aynı tarihlerde kutlansa da dini bayramlarımızın tarihi değişiyor. Küslerin barıştığı, akrabaların ziyaret edilip yaşlıların ellerinin öpüldüğü, harçlıkların toplandığı, sofraların dolup taştığı dini bayramlar sadece ülkemize özgü değil. Dünyanın dört bir yanında insanlar kendileri için özel günleri bayramlaştırarak geleneksel olarak her sene kutlarlar. Gökçe Özder, T R T Çocuk Dergisi kısaltılmıştır. B. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. bir. Yazara göre dini bayramların en çok sevilen özellikleri nelerdir? Yazara göre dini bayramların en çok sevilen özellikleri, lezzetli baklavaları, lokum gibi kavurması ve sevdiklerimizle bir arada olmak. iki. Yazar, milli bayramlarımız ile dini bayramlarımızın hangi özelliğini karşılaştırıyor? Yazar, dini bayramlarımızla milli bayramlarımızın kutlandığı tarihleri karşılaştırıyor. üç. Ülkemizde dini bayramlar nasıl kutlanılır? Ülkemizde dini bayramlarda küsler barışır, akrabalar ziyaret edilir, yaşların elleri öpülür, harçlıklar toplanır, beraber yemekler yenilir. dört. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar geleneksel olarak her sene neyi kutlarlar? Kendileri için özel günleri kutlarlar. beş. Metnin içeriğine en uygun başlık sizce nedir? Bence en uygun başlık dini bayramlarımız olabilir. C. Aşağıdaki cümlelerde noktalama işaretlerinin kullanıldıkları yerleri inceleyiniz. Noktalama işaretlerinin doğru kullanıldıkları cümlelerin kutucuğunu tik, yanlış kullanıldıkları cümlelerin kutucuğunu çarpı ile işaretleyiniz. bir. Okul bahçesinde kaç öğrenci var? Evet, bu doğru kullanılmış. iki. Güzel mi güzel evleri var. Evet, bu yanlış kullanılmış arkadaşlar. Çünkü soru işareti olmamalı. Çünkü bu soru cümlesi değil. Noktayla bitmeliydi. üç. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız. Burada noktalama işaretleri doğru kullanılmış. dört. Annem, babam, ben, kardeşim çekirdek aileyiz. Burada da yanlışlık var. Bu kısa çizgilerin yerine virgül kullanılması gerekirdi. Buralarda virgül olacak.
Dolayısıyla yanlışlık var. beş. Okula kaçta gideceğini söyler misin? Evet, bu bir soru cümlesi olduğu için soru işaretiyle bitmiş, doğru kullanılmış. altı. Eyvah, düşmanlar yurdumuza girmiş. Evet, burada ünlem işareti kullanılmalıydı. Çünkü eyvah, bakın bu bir nidadır. Dolayısıyla cümlenin sonuna ünlem işareti konulması gerekir. Yanlışlık var. yedi. İstanbul-Ankara otoyolu ulaşıma kapanmış. Evet, burada doğru kullanılmış. sekiz. Kullanılacak malzemeler şunlar. İki nokta üst üste un, virgül su, virgül tuz, nokta. Burada da doğru kullanılmış. Yanlışlık yoktur. Ç. Yabancı dillerden alınmış aşağıdaki kelimeleri Türkçeleriyle eşleştiriniz. bir. Star. Star yıldızla eş anlamlıdır. Start başlamayla eş anlamlıdır. Ekstra, evet, bu fazladan demek. Selfie öz çekim demek. Fantastik hayali demek. Sponsor destekleyici demek. Mesaj ileti demek. Seans ise oturum demek. Bu şekilde eşleştirmiş olduk. D. bir. Aşağıda iki grup halinde yazılmış eş anlamlı kelimeleri inceleyerek eşleştiriniz. Evet. Bütünle eş anlamlıdır. Vakitle zaman eş anlamlıdır. Dilin eş anlamlısı verilmemiş. Akılın eş anlamlısı da verilmemiş. Biçimle şekil eş anlamlıdır. Kaygıyla tasa eş anlamlıdır. Rütbeyle aşama eş anlamlıdır. Kabahatle suç eş anlamlıdır. Numune ile örnek eş anlamlıdır. Pakla temiz eş anlamlıdır. iki. Aşağıdaki verilen kartlarda yazan konulardan bir tanesini seçerek duygu ve düşüncelerinizi yeni öğrendiğiniz kelimeleri de kullanarak anlatınız. Dini bayram, ana dil, Türk bayrağı, gelenek, görenek, milli bayram. Konuşmanızı yaptıktan sonra aşağıdaki formu doldurarak kendinizi değerlendiriniz. Türk bayrağı. Bayrak bir ülkeyi veya kurumu temsil eden renkli kumaş, genellikle uzun bir sopa veya direğin ucunda salınırlar. Her ülkenin bağımsızlığını simgeleyen bir bayrağı vardır. Bayraklar çoğunlukla dikdörtgen şeklindedir ancak bazı istisna durumlarda farklı şekillerde olabilirler. Türk bayrağı, Türk halkının milli birliği, bağımsızlığı ve onuru için mücadelesini simgeleyen önemli bir semboldür. Türk bayrağındaki beyaz renk, barış, saflık ve özgürlüğü, Kırmızı renk ise Türk halkının kahramanlık, cesaret ve bağımsızlık mücadelesini temsil eder. Efsaneye göre bayraktaki kırmızı renk kan kırmızısıdır ve şehitlerin dökülen kanlarını temsil eder. Bu kanların üzerine geceleyin yansıyan hilal biçimindeki ay ve yıldız Türk bayrağının görüntüsünü oluşturmuştur. Bayrak dünyanın her yerinde ait olduğu ülkeyi temsil eder. Ölçütler. Çerçevesi belirli bir konu hakkında konuşma yaptım. Konuşmalarımda yeni öğrendiğim kelimelerde kullandım. Duygu ve düşüncelerimi konu dışına çıkmadan ifade ettim. Uygun hitap ifadelerini kullandım. Konuşmamda dilimize henüz yerleşmemiş yabancı kelimeler yerine Türkçelerini kullanmaya özen gösterdim. Sonraki metne hazırlık. Topla oynanan bir oyunun adını ve nasıl oynandığını defterinize yazınız. Yakan top nasıl oynanır, kuralları nelerdir? Son derece keyifli bir oyun olan yakan top en az üç kişiyle oynanır. Eşli olarak oynanılan yakan top oyununda ise en az dört kişi olması gerekir. İki kişi karşılıklı olarak topu birbirlerine atacak, ortada bulunan oyuncu ise topun kendisini vurmaması için sınırlar içinde sağa, sola, öne ve arkaya doğru hareket edecektir.